Ben zaten ürünleri kullanan ve çok memnun kalan biriyim. Tavsiye ettiğim herkes de çok memnun kaldı. Bugün de marka bana böyle bir görev verdiği için çok mutluyum. Şu ana kadar her şey çok güzel gidiyor. Gelen herkesin memnun olduğunu ve olumlu dönüşlerini görüyorum. Ben de bunun için çok mutluyum. Güneş kremi yaz kış, yaz kış kullanmak gerekir. Eee, yaz kış kullanırım, öyle bir alışkanlığım var. Hatta şöyle bir şey var, araştırma var. Artık bizim televizyon, bilgisayar, tablet ve, eee, telefondan aldığımız ışınlar da bizim cildimize zarar verdiği için aslında uzmanlar, hekimler artık evde de kullanmamız gerektiğini söylüyorlar. Yani yüzümüz ve vücudumuz için çok önemli.
Eee, kesinlikle güneş kremi zaten çok önemseyerek de kullandığımız bir şey. Özellikle yazın bu kavurucu sıcaklarında. Eee, bu markayı denemedim. Bu yüzden buradayım. Markayı daha yakından tanımak için geldim. Burası da çok keyifli bir, eee, ortam var. Çok da güzel hazırlanılmış. Ellerinize, emeğinize sağlık. Eee, ilk fırsatta hemen burada deniyor olacağım ve güneş kremini öneriyor olacağım tabii ki.
Aqua Perfection'ı ben, eee, kullandım. Çünkü cildim benim için çok önemli ve herkes cildine önem vermeli, eee, ve bu ürünleri sadece yaz aylarında kullanıyor bazı insanlar. Aslında on iki ay boyunca kullanılması gereken, eee, ürünler. Eee, cildimiz bizim giysimiz. O yüzden Aqua Perfection'la cildinizi koruyun.
Eee, güneş koruma çok önemli benim için. Çünkü cildim alerjik ve güneşe çok hassas. O yüzden de yaz kış kullanıyorum ve çok önemli. Daha denemedim ama alıp deneyeceğim. Eee, çünkü ciddi bir güneşe maruz kalıyor hele bu sene. Çok ciddi bir güneş var. Eee, özellikle tabii çok seyahat ediyorum. Konserler dolayısıyla hep güneydeyim. Daha da sıcaklar var. O yüzden çok önemli benim için bu ürünler. Eee, bakalım deneyeceğim, kullanacağım ama umarım güzel olduğunu düşünüyorum, tahmin ediyorum.
Şöyle, son on beş yıldır güneş koruyucusu kullanmayı çok önemsiyorum. Öncesinde çok önemsemiyordum ama gerçekten tenimizin gençliği ve sağlığının korunması için çok önemli. Zaten davet bunun üzerine olduğu için geldim. Ürünü duydum ama da henüz kullanma şansım olmadı. Ee, çok keyifli bir lansman ama ürünü de önemsedim. Bu lansmandan sonra kullanıyor olacağım. Özellikle, e, koruyucusunu.
Yok, tabii kullanıyorum. Ben yaz kış da kullanıyorum. Ama tabii ki bunlar da herhalde güzel bir iyi bir marka. Onları da deneriz. Tabii ki ben kış yaz her zaman kullanırım. Çünkü e, güneş koruyucu sadece şey için değil, yani yaz için değil. Sadece cildi her zaman koruyor.
Eee, yaz kış ve de çantamdan hiç eksik etmem. Böyle ufak boy, eee, bir, eee, kullanırım, mutlaka yanımda taşırım. Çünkü gün içinde çok yenilerim bunu da. Yani evden çıkarken sürdüm çıktım değil. Gün içinde üç dört kez yenileyen biriyim. Eee, yazın çünkü çok gerekli. Aslında yazın değil, telefonlar, tabletler vesaire hepsi çok zararlı. Bizi bundan koruyabilecek tek şey de bu güzel kremler. Onları da mümkün olduğunca yoğun bir şekilde kullanmaya çalışıyorum.
Böyle elli faktör korumalı ürünler kullanıyorum. Bunları da deneyeceğim. Yani herkesin de kullanması gerekiyor zaten. Bütün doktorlar da öneriyor. Artık yani bu hani ben kozmetik değil gereklilik olarak düşünüyorum. Hem cilt lekelenmelerine karşı. Onun için ben de bunları deneyeceğim. Çok güzel bir event yapmışsınız. Çok beğendim burayı da.
Ee, Everyday Beauty, Aquaperfection markalarının güneş koruyucu ürünlerinin lansmanı için Bir aradayız. E, markamızın ürünleri online alışveriş sitelerinde, e, parfümeri mağazalarında hepsinde mevcut. Hatta bugün özel şöyle bir indirim kampanyası başlattık. E, Trendyol'da hatta linklerinizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. on sekiz yirmi iki arasında özel bir indirim de var. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki yanımızdasınız. İyi eğlenceler diliyorum. Teşekkürler.
Tekrardan hoş geldiniz. Ben de şirket ortaklarından Emir ismim. Ee, bugün Otantik Farma ailesi olarak düzenlediğimiz bu etkinlikte bizleri yalnız bırakmadığınız, bu heyecanı bizlerle paylaştığınız için hepinize tekrar tekrar teşekkür etmek ve hoş geldiniz demek istiyorum. Markamıza ait, şirkete ait aslında üç tane kozmetik markamız var. Bugün iki tanesinin ACQUAPERFECTION ve Everyday Beauty'nin e, güneş ürünleri için buradayız. E, burada ürünlerin ambalajından içeriğine e, tüm formülasyonu çok uzun zamanlar aldı ve burada e, çok zengin içeriklerle üretildi ürünler. Dermatolojik olarak da testlerin tamamı yapıldı. Hatta hassas ciltler için de bu testler gerçekleşti. Ee, az önce bahsettiğimiz gibi ürünler Watson, Gratis, Rossmann, Eve gibi noktalarda ve ayrıyetten e, e-ticaret platformlarında e, bulabiliriz ürünleri. Yaklaşık bir buçuk sene önce kurduk şirketi ve buralarda listeliyiz ve genel performans, genel tüketici yorumları aslında birebir gerçek yorumlara baktığımız zaman gerçekten before after kullananlardan çok olumlu dönüşler alıyoruz. Ve bugün de bu heyecanlı etkinliği hep birlikte yapalım. Bu heyecanı hep birlikte paylaşalım istedim. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, ara ara zaten sohbet de ediyoruz. Herkese keyifli vakit geçirmesini dilerim. Hoş geldiniz tekrardan.
Şimdi ilk olarak event çok tatlı bir atmosferdi. Bizi burayla tanıştırdığınız için teşekkür ederim. Ben ilk defa geliyorum ve çok beğendim atmosferini. Böyle e, şehirde bir yaz gününde bir yazlık yere götürdünüz bizi adeta. Onun dışında ürüne gelecek olursak kesinlikle e, daha önce bir leke sorunu yaşadım. Melazmalarım var benim alnımda. E, çok böyle uzun zaman beni meşgul etmişlerdi ve bunun kesin çözümünün e, devamlılık ve güneş kreminden geçtiğini öğreneli iki yıl oluyor. iki yıldır çok azaldı. Şu an suratımda sadece güneş kremi ve B B krem var. O yüzden de ben çok önemsiyorum ve çevremdeki herkese de bunlara yakalanmadan, aman melazmanız oluşmadan, işte bu güneşin yan etkileri sizi bulmadan lütfen koruyun diyorum zaten. O yüzden doğru bir şeye temas ediyorsunuz.
Güneş kremi evet, sürekli kullanıyoruz. Hani onsuz artık olmuyor. Bir markayı daha önce kullanmadım. Eee, çok duymuştum, eee, kızlardan, kullanan arkadaşlardan. Bugün kullanacağız, deneyeceğiz. Bugüne kısmetmiş. Bakalım hadi hayırlısı. Yaz kış kullanıyorum. Benim yüzüm çok müsait lekeye. Korumak zorundayım yoksa hemen eee, leke kapıyorum. Onun için kış yazı kullanıyorum.
E, Aquaperfection serisiyle ve Everyday Beauty ile aslında ben Aralık ayında tanıştım. Aralık ayından bu yana yedi aydır düzenli kullanıyorum. Benim cildim hassas bir cilt olduğu için ve ürünler yüzde yüz vegan olduğu için de kesinlikle yani tavsiye ediyorum. Çünkü hassas cilt yapımı olduğu için her ürünü öneremiyorum. Hani yaptığım iş gereği de sosyal medyada doğru tanıtım yapmamız gerekiyor. Hani insanlara doğru bilgi vermemiz kesinlikle, e, çok önemli. Ama güneş koruyucuları çok başarılı. Mesela buraya gelmeden önce makyaj bazı olarak kullanıyorum. İşte sıkılaştırıcı serumu ve güneş koruyucusunu kullanıp geldim. Ben çok memnunum.
Yaz kış kullanıyorum. Eee, kışın tabii ki ayrı güneş kremi, eee, karışımı oluyor. Yazın plaj için ayrı ama, eee, evde bile biz bütün bu ışınlardan, televizyon, telefon, onlardan aldığımız bütün bu ultraviyoleler, eee, için gerekiyor. Eee, güneş kremsiz düşünemiyorum. Hatta, yani, şimdi çıkarken bile sanki, eee, plaja gider gibi, eee, tüm güreş güneş kremlerini sürdüm. Denemez olur muyum? Hatta şimdi böyle, eee, birkaç tane sample var. Eee, dokularına baktım. Çok güzel akışkanlığı, eee, çok güzel ürün. Vegan olması ayrıca tabii, eee, çok önemli.
Yaz, kış güneş kremi, güneş koruyucusu kullanılmalı. Çünkü e, güneş tamam sağlıklı ama güneşteki U V ışınları derinizi inceltiyor, peptitleri bölüyor. O yüzden yaz, kış, kadın, erkek, e, isterse hassas ciltler, isterse kalın ciltler ama güneş koruyucuyu çantamızdan eksik etmiyoruz. Kesinlikle kullanılmalı.
Şöyle, öncelikle ben beyaz tenliyim. Çok fazla güneşe çıkmıyorum. Güneşlenmeyi de çok sevmiyorum. Ama bunun dışında tabii ki her gün şehir içinde, eee, güneşe maruz kalıyoruz veya bazı ışınlara maruz kalıyoruz, U V ışınlarına. elli faktörün altında ben güneş koruyucu kullanmıyorum. Mümkün mertebe yüzümü ve vücudumu her zaman güneş kremiyle, eee, korumaya dikkat ediyorum. Bu markayı Afra'dan ben çok duydum. Eee, kendisi bu markanın ürünlerini kullanıyor. Benim henüz deneyimleme fırsatım olmadı. Ama Afra'dan gördüğüm kadarıyla bayağı etkili ürünler. Ben de kesinlikle deneyeceğim.
Güneş koruyucusu zaten rutinde de kullanıyorum. Çünkü beyaz tenli olduğum için, eee, ve ince bir cildim olduğu için sürekli kullanmak durumundayım. O yüzden de, eee, çok, hani, merak ederek, eee, ve severek, eee, kullanıyorum. Eee, bu event'e de, eee, organizasyona da gerçekten bir merak içerisinde geldim. Çünkü çok ilgileniyorum bu ürünlerle. Korumamız gerekiyor cildimizi her şeyden önce. Eee, güneşin altına çıkıyoruz, seviyoruz. Güneş demek, serotonin demek, mutluluk demek. Eee, aynı zamanda da, işte, bir yandan da cildimizi korumamız, cildimize bakmamız lazım biz bayanlar, erkekler.
Henüz bulmadım ama çok yakın bir zamanda deneyeceğim. Eee, Klas Magazin'in ve Afra Nur Hanım'ın bulunduğu her etkinlik gibi bu da çok güzel ve kusursuz diyebilirim.
Biliyorsunuz ki cildimiz en değerlimiz. O yüzden de bizim için en önemli şeylerden biri güneş kremi. O yüzden de bu gece ve bu lansman bizim için çok önemli. Ee, ben de bu markayı merak ediyordum. O yüzden Afra Kalaycıoğlu'nun davetiyle buradayız. Ee, gerçekten şahane bir gece. Bizim markayla buluşmamızı sağladı. O yüzden de çok keyifliyiz. Denedikten sonra yorumlarımı yapacağım ama Afra'nın yorumlarına bakılırsa şahane bir, bo- e, bir marka piyasaya kazandırıldı diyoruz.
Tabii tabii kullanıyorum. Hatta bu markayı kullanıyorum. Evde yani tüm markalar bir kenarda, eee, Acquaperfection bir kenarda benim için. Ya çünkü zaten influencer olduğumuz için telefon ekranlarının bile bir zararı olduğunu düşünüyorum o ışınların. O sebepten kullanıyorum. Çok memnunum.
Ben e, yaz kış kullanıyorum. İyi bir güneş koruyucu kullanıcısıyım, onu söyleyebilirim. Hatta bazen kapalı mekanlarda bile kullanıyorum. Özellikle çok bilgisayar önünde olduğumda e, güneş koruyucumu ihmal etmiyorum.
Eee, mutlaka makyaj öncesinde, eee, güneş kremimi sürüyorum. Yaz, kış hiç fark etmeksizin. Eee, ürünleri deneme fırsatım olmadı ama lansman sonrasında artık deniyor olacağız ürünleri de. Öyle, çok güzel bir etkinlik olmuş. Eee, keyifle geldik biz de.
Eee, tabii ki ben kesinlikle güneş kremi kullanıyorum. Zaten vücudum ve cildim çok hassas olduğu için özellikle güneşte, sı sıcak günlerde, nemli günlerde özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Ürünleri bizzat kullandım ve çok memnun kaldım. Hassas ciltler için de özel zaten kremleri mevcut. Eee, kesinlikle tavsiye ediyorum ve çok memnun kaldım, belirtmek istiyorum.